Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesini izliyorsunuz yediden. Bugün üç Mart iki bin yirmi üç, Cuma. Şimdi tam zamanı, günün başlığı. Fiziksel olarak yanımızda olmayan bir kişiye para ulaştırmak. Bu çağda sıradan bir iş. Bir yanda düzenli para transferleri var aileye, birlikte çalıştığınız ya da iş yaptığınız kişilere belli zamanlarda gönderdiğiniz belli paralar var diyelim. Ve bir de hop diye bir anda yollamak istediğiniz paralar var. Sevdiklerinize bir hediye belki, bazen de acil ihtiyaçlar için. Ve deprem. Deprem felaketiyle birlikte o acil ihtiyaç duygusu ve gerekliliği de misliyle arttı. Orada dokunmak istediğiniz insanlar var Türkiye'de. Kolayca elinizden, avucunuzdan bir şeyler göndermek, paylaşmak istiyorsunuz. Her kuruşunuz değerli. İşte o her kuruşun değerini bilen bir kuruluş Western Union. Ee, işte burada tam parmağınızın tıklama ucunda. Hızla, güvenle para yollamak istediğinizde elinizin altında bulunsun. İşte bu Western Union depremle birlikte de harekete geçti. Madem para yollamanın tam zamanı dedik, nasıl, nereden soruların cevabını da Western Union Kanada Pazarlama Müdürü Serra Pinto Avimlah versin istiyorum size. Ve işte Serra Pinto Avimlah, Western Union Kanada Pazarlama Müdürü. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, Serra Hanım, uluslararası para transferlerinde bazen can simidisiniz Western Union olarak. Bazen hani çözümün tam kendisisiniz, bazen de kolaylaştırıcı oluyorsunuz. Ve depremde de önemli bir refleksle önemli bir e, varlığınız oldu. Ne oldu ilk refleksiniz?
Ee, evet, öncelikle ben herkese geçmiş olsun demek istiyorum. Ee, deprem felaketiyle kaybettiklerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, e, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Ee, evet, Western Union olarak bu deprem felaketinin hemen ardından e, sekiz Şubat'tan itibaren Türkiye'ye doğrudan banka hesaplarına yapılan para transferlerinden alınan ücreti kaldırdık. Ee, Western Union'un Kanada'da mobil uygulamasından veya western union nokta c a üzerinden veya herhangi bir hizmet noktasına giderek bizzat, e, Türkiye'den Türkiye'ye doğrudan banka hesaplarına yapılan para transferleri, e, sekiz Mart'a kadar ücretsiz. E, ayrıca, e, Türkiye'deki iş ortaklarımızla da işbirliği halindeyiz. E, mobil şubeler aracılığıyla da hizmetimizi ulaştırmaya çalışıyoruz. Mesela e, P T T'nin otuz yedi tane mobil şubesi, e, deprem bölgesine gönderildi ve vatandaşlarımıza çeşitli hizmetler sunuyor. Western Union da bunlardan bir tanesi.
Aa, şunu merak ediyorum, yani Western Union'ı aslında nasıl tanımlıyorsunuz? Hani e, bir aracı mı, bir transfer aracı, bir transferlerdeki bir aracı mı, yoksa transferin ta kendisi mi? Nasıl konumlandırmak gerekiyor kafalarda? Bir banka alternatifi mi, yoksa bir araç mı elimizde?
Evet, e, Western Union dünyanın dört bir yanındaki en ücra noktalara da, daki dahi kişileri birbirlerine bağlayan, birleştiren, para transferi hizmeti sağlayan bir şirket. E, dünya çapında iki yüzden fazla ülke ve bölgede yüz binlerce hizmet noktasıyla e, tüketicilere ulaşıyor. E, hizmet ağımızda e, aslında dünyada çoğunlukla e, postaneler, bankalar, e, büyük süpermarket zincirleri gibi büyük kurumlar olduğu gibi e, perakende dükkanları, döviz büroları, seyahat acenteleri, küçük bakkallar dahi olabiliyor. E, bazıları hatta geniş çalışma saatleri veriyor, bazıları yirmi dört saat çalışıyor. E, dolayısıyla Western Union bu iş ortakları sayesinde en ücra, en kırsal bölgelere dahi hizmeti ulaştırabiliyor.
Birazcık Kanada'dan örnekler verebilir misiniz?
E,
Daha böyle sonuçta koskoca bir kıtada yaşıyoruz. Hani provinsler arasında, eyaletler arasında farklar var mı? Daha kolay ulaşılabilecek yerler hangileri? Hani canlandıracak olsak izleyicilerin kafasında, evet.
evet, e, tabii Kanada'da e, bizzat üç bin altı yüzden fazla hizmet noktasında e, hizmet veriliyor. Bu hizmet noktaları nelerdir? E, mesela e, cash checking store'lar, örneklendirmek gerekirse Money Mart, Cash Money, InstaCheck ve Montreal'de. E, mesela süpermarket zincirlerine örnek verecek olursak Walmart, e, Food Basics, Montreal'de Super C e, zincirleri veya batı tarafta e, Alberta, B C, Manitoba'da Safeway e, zincirleri dahil olmak üzere. Bunun dışında da çalıştığımız bankalar var. En önemlisi, en uzun zamandan beri çalıştığımız Scotiabank. E, ve Credit Union'lar da var, Credit Union zincirleri. E, ve bunun dışında da biliyorsunuz burada mahallelerimizde e, küçük bakkallar gibi tabir ettiğimiz convenience store'larımız var. E, convenience store'larda da Western Union'u bulmak mümkün. E, ama bu hizmet noktalarının dışında da e, online kanallarımız var Kanada'da. E, para transferini online kanallar üzerinden, yani mobil uygulamamız veya western union nokta c a e, web sitesi üzerinden de yapmak mümkün.
Ee, şimdi peki Western Union üzerinden en hızlı şekliyle nasıl ulaştırılabiliyor para? Yani e, nereden, hangi mecralardan anlattınız ama buralara gittiğinizde de bu, bu işlemi yapabilmek için mesela ne tür bilgiler gerekiyor? Hangi bilgilerle bu işlemleri, bu transferleri yapmak mümkün?
Evet. Evet, Western Union için en önemli olan her zaman müşterilere mümkün olduğunca ihtiyaçlarına yönelik seçenekler sunmak. Yani ve hizmetimizi hızlı ve, hızlı ve kolay bir şekilde e, müşterilerimizin e, yapmasını sağlamak. E, tabii ki ihtiyaçların değişimi doğrultusunda hizmetimizi biz de geliştiriyoruz. E, daha evvel söylediğim gibi online kanallar veya hizmet noktalarına gitmek mümkün. E, ama her ikisinden de istenilen bilgiler aynı.
E, neler isteniyor? Hangi bilgilerle müşterilerimizin gelmesi gerekiyor? Birincisi, hangi ülkeye gönderim yapacaksınız? E, ikinci olarak göndereceğiniz tutar. E, üçüncü de alacağınız parayı hangi döviz cinsinden e, alıcının almak istediğinizi belirlemeniz gerekiyor. Mesela e, Türkiye'de e, parayı e, Amerikan doları, euro veya Türk lirası almak mümkün. E, Türkiye'de alıcı, alıcı, e, alıcınız gönderdiğiniz parayı e, direkt e, hesabını alabileceği gibi e, on binden fazla hizmet noktasından birinden de bizzat gidip e, parayı nakit olarak da alabilir. E, alıcının parayı nasıl alacağına bağlı olarak tabii dakikalar içinde paranın alıcıya ulaşması mümkün.
Buradaki kur hesabı nasıl yapılıyor? Yani insanların kafası karışıyor mu bunları yaparken? Ben bu kadar gönderiyorum karşıya, Kanada'dan gönderiyorum, Türk lirası alacak, kaçtan çevirdi, ne oldu? Onun genel kuralı ne?
E, buradaki tüm e, komisyon ücretleri veya kur e, farkından doğacak olan her türlü ücret şeffaftır. E, burada e, direkt online kanallardan da gitseniz veya acente hizmet noktasına da gitseniz, e, burada size zaten alıcı e, kaç tut, kaç ne kadar hangi döviz cinsinden belirlediyseniz ona yönelik ne kadar alacağını size net bir şekilde söyleyecek veya online'dan da direkt bunu göndermeden görebileceksiniz. E, bu şekilde karar verebilirsiniz.
Serra Hanım, yani deprem gibi gerçekten çok sarsıcı bir felaketi yaşadık. Böyle bir dönemde mesela Western Union gibi bir hizmeti kullanmanın avantajları oldu mu müşteriler için?
E, tabii ki özellikle e, Türkiye'de ben bunu vurgulamak istiyorum. E, büyük avantaj, çünkü Türkiye'de Western Union bin dokuz yüz doksan sekizden beri hizmet veriyor ve çok yaygın bir hizmet ağına sahip. Bankalar, P T T, perakende hizmet noktaları on binden fazla noktada en yaygın hizmet ağına sahip olan kuruluşlardan biri. E, bu da çok büyük bir avantaj sağlıyor. Özellikle e, Türkiye'deki vatandaşların ihtiyaç halinde hizmete ulaşmaları için e, bu hizmet ağı çok büyük bir avantaj.
Buradaki hizmet ağının genişliği ve aynı zamanda da Western Union'ın herhalde hızına ihtiyaç duyan birçok kişi oluyor. Bu anlamda bu sizin kullanıcı network'ünüzün, yani bu sistemin içine girmek neden önemli? Nasıl avantajlar sağlayabiliyorsunuz özellikle şu dönemde bu sisteme yeni girecek kişilere? Kullanıcı olarak, müşteri olarak.
Evet.
Hı hı.
Western Union'un e, yenilenmiş mobil uygulaması veya web sitesini deneyimlemeleri e, müşterilerimizin bizim için önemli. E, dolayısıyla daha evvel online kanallardan hiçbir işlem yapmamış e, kişiler için yeni müşteri kampanyamız mevcut. E, ve western union nokta c a veya mobil uygulamanız üzerinden e, ilk kez işlem yapacak yeni müşterilerimize ücretsiz işlem sunuyoruz. E, bu kampanyamız da otuz Haziran iki bin yirmi üçe kadar e, geçerli olacak.
Ee, peki Türkiye dışında hani e, yaşa Buradan bir şeyleri daha çok buradan gönderilen paraları konuştuk. Hani Kanada'dan Türkiye'ye ulaşacak olan paraları ama e, burada hayatlarını yeni kurmaya başlayan kişiler var, aileler var. Bazen onlar için de hani Türkiye'den ya da dünyanın başka bir yerinden gelecek bir para çok hayati önemde oluyor, değil mi elimizde? Burada Western Union'ı Kanada'ya para gönderilmesi için kullanmanın avantajları neler? Hani neden tercih edilebilir?
Evet, e, ya çok avantajlı. Şöyle, e, ben özellikle burada e, Türkiye'deki sunduğumuz seçeneklere değinmek istiyorum sizin ves- bu sorunuz vesilesiyle. E, Türkiye'deki vatandaşların ihtiyaçlarına göre geliştirilmiş birkaç farklı para transferi seçeneği sunuluyor Türkiye'de. Bunlardan ilki e, internet bankacılığı kullanarak Western Union'da para göndermek veya almak. E, bu hizmeti hemen size söyleyeyim, veren iş ortaklarımız e, Türkiye İş Bankası, Garanti Bankası, Akbank, Şekerbank, e, Yapı Kredi Bankası, Ziraat Bankası ve Albaraka Türk. E, bunun dışında ikinci bir alternatif mobil cep bankacılığıyla da para göndermek, almak mümkün. E, bunu sağlayan e, iş ortaklarımız da e, Türkiye İş Bankası, Akbank, Q N B Finans Bank ve Ziraat Bankası. E, bunların da dışında üçüncü olarak alternatifimiz daha evvel de bahsettiğim gibi Türkiye çapında on binden fazla Western Union hizmet noktasından birine bizzat giderek para göndermek veya almak mümkün. E, belli başlı bankalar, P T T veya Western Union logosunu gördüğünüz herhangi bir e, perakende noktasına gidip e, para transferi işlemi yapmak mümkün.
Bu noktada baktığınızda hani e, ileri yaştakiler, gençler, yeni göçmenler ya da düzeni tamamen kurulu olan bu kurulu düzen üzerinden para transferlerini sıklıkla ya da ihtiyacı olduğunda anında yapabilmek isteyenler için ihtiyaç gibi bir çerçeve çıkıyor ortaya. Siz e, Western Union'ı bu farklı müşteri kesimleri için nasıl konumlandırıyorsunuz? Her biri için farklı avantajları nedir o zaman?
Evet. Burada bizim amacımız her ihtiyacı karşılayarak çözümleri sun, her, her ihtiyaca karşılayacak tüm çözümleri sunmak. Dolayısıyla tabii ki her zaman ihtiyaçların değişimleri doğrultusunda biz de hizmetimizi buna yönelik değiştiriyoruz, geliştiriyoruz. Kişisel tercihler doğrultusunda tabii ki gerek online kanallardan gerekse hizmet noktalarımızdan en iyi hizmeti vermek, hizmetimizi hızlı ve kolay sunmak bizim misyonumuz. Bu anlamda online kanallardan işlem yapmak, işlem yapmayı tercih edenler için mobil uygulamamız ve web sitemiz de yenilendi. Yenilenmiş bu uygulamalarımızla şu an çok daha kullanıcı dostu. Dolayısıyla herkesin bu uygulamalarımızı ve veya web sitesinden yapılacak işlemleri kolaylıkla yapabileceğini düşünüyorum. Zaten çok kısa süren işlemler. Sizden istenen bilgileri verdiğiniz sürece bir iki dakikada bitirebileceğiniz işlem süreleriyle bu hizmeti sunuyoruz.
E, gerek hizmet noktalarında Western Union yetkilileri olsun, gerek çağrı merkezimizdeki görevlilerimiz olsun, müşterilerimizin herhangi bir e, sorununa destek olmaya hazırlar.
Hemen e, gençlere gidelim. Teknolojiyi daha hızlı kullanan, özellikle özellikle de hani e, belki de yeni göçmen hayatlarına e, başlayan ve e, daha küçük miktarlarda ama sık para transferlerine de ihtiyaç duyanlara. Onlara hangi mesajı vermek istersiniz?
Özellikle gençler, e, işe başlamış olanlar e, ve bu yoğun tempoda e, kendilerini hayat şartlarında zorlayan e, kişiler, e, hepimizin bildiği gibi zamanları daha az oluyor. E, bazen e, ekstradan bir yere gitmek e, daha zor olabiliyor. Dolayısıyla evlerinin konforunda, e, güvenle e, online kanalları kullanarak e, diledikleri zaman yedi yirmi dört para transferleri yapmayı tercih edebilirler.
Son sorum da şu, hani oturmuş hayatlarımız içinde para transferlerini belki de düzenli olarak hani banka üzerinden yapmaya alışmış olan kişilere, onlara Western Union'un avantajı olarak neyi gösterebilirsiniz?
Ee, şöyle söyleyebilirim, e, onlara da <laughs> bir çözümümüz var. Dediğimiz gibi burada e, önemli olan çözüm sunabilmek. E, kendi e, bankalarını kullanarak bankalarının online şubelerine girip, e, mesela burada daha evvel de bahsetmiştim, Scotiabank, B M O olsun e, gibi bankaları kullanarak e, zaten kendi alıştıkları, kendi e, online bankacılığı kullandıkları bir sistem olduğu için oradaki Western Union menüsünden de Western Union işlemi yapmak mümkün. Dolayısıyla e, bu çözümü de sunuyoruz.
Çok teşekkür ederim. Bence geniş bir çerçevede gerçekten para gönderip almanın avantajlı yollarını, üstelik de tam zamanı diyoruz şu anda, hangi işlemleri de ücretsiz olarak yapabileceklerimizi aktarmış olduk izleyicilerimize. Teşekkür ediyorum katıldığınız için programımıza.
Ben çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Sağ olun.
İhtiyaçlarınızın, günlük hayatınızda, kendi aranızda tartıştıklarınızın, sorularınızın cevabı olan bir bilgilendirme yayını da Kanada'nın Türkçe sesinden Turkish Voice of Canada, Western Union işbirliğiyle. Yeniden görüşünceye kadar esen kalın diyorum.